Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş gel hoş geldiniz. Ee, bugün yılbaşı özel mis gibi bir plaket hazırlıyorum. Fakat bu plaketimiz şu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, kanal için değil. Öylesine yapacağım. Ee, bu arada özür dilerim. Çok uzun süredir video çekmiyorum. Ee, bunun farkındayım. Sizlerden özür diliyorum. Özür babında iki bin yirmi bire gir... Bu bir gönderme olabilir mi? Olamaz çünkü bu yirmi değil. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi üç D şekillerden şöyle bir tane aptal bir küp çizdim. Olmuyor, bir saniye bir saniye. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Önce şöyle bir yılbaşı ağacı çiziyorum hemen. Hop. Şöyle bir yılbaşı ağacı çizdik. Yılbaşı ağacını çizdik arkadaşlar. Şuradan şöyle hop, çok iyi oluyor. Bak şuraya da bir tane şey dikelim. Ee, yanına bir tane ev çizeceğim. Hop. Hop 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 hop. Şöyle kapıyı çizelim. Evet, gördüğünüz gibi yılbaşı özel güzel bir portretimiz hazır. Şimdi yanına hemen mutlu yılbaşıları iki bin yirmi bir yazacağım. Bunu kapatacağım. Allah Allah, arkaya gitti. Şunu öne getirelim hemen bir saniye. Nasıl getireceğim? Küçültebiliyor muyum? Evet, küçültebiliyorum. Hop. Mutlu yılbaşıları. Hah, mis gibi. Şimdi yanına da küçük bir not bırakıp e, hatta kendi ellerimle çizeceğim bunu. El emeği göz nuru arkadaşlar. Şuraya bok shinoa yazacağım. Shino. Ah. Evet, e, bu kadardı arkadaşlar videomuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, özür babında bir video oldu. Hepinizin yılbaşını kutlamıyorum lan, biz gavur muyuz yılbaşı kutlayacağız lan, delikanlı adam bir yılbaşımı kutlar lan.